Abi birinci lig arıyor. Arıyor arıyor abi. Alo. Ha, abi geliyor geliyor. Abi şampiyonu geliyor. Ha valla. Ulan abi geliyor geliyor abi tamam hadi görüşürüz.
İro roj roja me hemî gelê Kurd e. Em serkeftin ji wek teveka rast xweşin. Hinek jê te gotin Amed tine. Amede ya. Bira bala xwe bidê cayê tine vay ha.
Sonra tüm futbolcular bize bu duyguyu, bu şampiyonluğu yaşattıkları için sonsuz teşekkürlerimizi bir kıvanç olarak sunuyoruz. Şampiyon Amedspor!
Birincilik. Bekle Ahmet geliyor. Ha seninle alakamız yok ha. Süper Lig'e oynuyoruz biz. Kendinize ayık olun.
Eyvallah.
Kaytan abi. Her bir şey Amedspor, her bir şey.
Vallahi abi şu an yaşadığımız mutluluğun haddi hesabı yok. Çok mutluyuz. Ben Kocaeli'den geldim. Yarın sabah işbaşı yapacağım. Amedspor için her şey değer. En büyük Amedspor. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Çok iyi atmosferdi. Herkesin eline ayağına yüreğine sağlık. İşte şampiyon, işte taraftar.
Engellediler, deplasman yasakları geldi ama en sonunda şampiyonuz. Biji Amedspor.
Vallahi ben hiç olmadığım kadar mutluyum şu anda. Anlatamıyorum yani.
Vallahi vi şampiyona em 15 sal em benda vi şampiyonanın. O da razı be bugün şampiyon olduk. Sözümüzü tuttuk. Kaptana sözümüzü tuttuk. Ne mutlu bize abim benim. Serçava. Her bir şey.
Şeyh Mucize Rumet Ameye.
Hadi.
Şampiyon Amed. YouTube'da sizi görüyorum.
Hepsini atacağım sana.
Serkeftin ya me ye. Bera wan kuçkê got dibêjin Amed tune ye. Bera van vî dengî bibîse. Amed heye û her tim serketiye. Bijî Amed.
10 yıldır bu anı bekliyoruz ve şimdi kazandık. Ve Deniz Naki'ye selam olsun. Kaptan ismi ne?
Şemuz.
Şamuz Özer'e de kupayı götürüyoruz.
Her bir işlere. Gerek spas.
Tebrikler Amedspor. Altı Pas'a da selam olsun.
Her bir işlere.
İsal em du şampiyon em kutlamış dikin. Yek jî em ji Mazî tên. Me Maza Fosa Spor kir 3. Ligê. Ana jî em ji bo Amedê hatin me derxiste 1. Ligê. Em pir kêfxweş in û serkeftin ji me hemûya re ye û bijî berxwedana Amedê.
Her bijî te re.
Şeyhmus Özer'e bu kupa armağan olsun.
Her bijî te re. Ne mutlu.
Şampiyon Amedspor. Hakkımızı aldık, hakkımızla kazandık.
Her bijî te re.
Yani kupa xwe bibin ser gora Kaptan Şeyhmus Özer. Yani hêviya hemû gel bû, hêviya hemû kesê ku li Ewropayê dijîn, li çar perçeyê welatê min li benda vî serkeftina Amedsporê bû. Ez dibim li hemû gelê Kurd û hemû alîgerên Amedsporê bila pîroz û bimbarek be serkeftin ya gelê Amedê, serkeftin ya Amedsporê.
Şampiyon Amed! Ole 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 ole! Şampiyon Amed! Ole ole ole!
Adana'dan geliyoruz biz.
Şampiyon!
Abi öncelikle Amedspor'umuza başarılar diliyorum. Biz Adana'dan geliyoruz. 600 kilometre yolu boşuna gelmedik. Hep birlikte kazandık. Hep birlikte kazanacağız. Yaşasın Amedspor. Her bir Amedspor. Her bir Amedspor. Her bir Amedspor.
Evet gotin Amed tune sed mezinê wan.
Vallahi 2 hafta önceden sırf bu maça gelmek için plan yaptım.
Evet.
O yüzden tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Hoş geldiniz tekrar. Sefa getirdiniz. Şampiyon olduk. Teşekkür ederim.
Valla ez pir mutluyum şampiyon Amedspor. Ez nikarim haber Mutluyum ki.
Bele. Bele.
Dema ez dolduramıştım yani ya.
Evet.
Evet.
Soza me kudavu kaptan mevya anibci و ruhi şad be hediye mi kupa bebjera.
Evet, valla me söz de. Evet. Evet, me söz hakkı Şeyhmus Özer hem işe rahat yapmış ki.
Evet. Evet, gerek spas.
Valla mutluyuz, sevinçliyiz.
Neler hissediyorsun?
10 yıllık bir şeyi sonunda gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Bu kupayı buradan kaptana armağan ediyorum. O kupa her türlü bir şekilde sana gelecekti kaptan.
Evet, gerek spas.
Öyle day.
Şampiyon olduk.
Evet, ne güzel.
Neler hissediyorsun?
Herkese şampiyon!
Mükemmel hissediyorum şampiyon Ahmet. Ahmet Ahmet.
Bu kupa o Amedspor diye bir takım yok diyenlere yok. Onlara hediyemiz olsun.
Abi valla daha bu şampiyonluk geldi. Rahmetli Şeyhmus Özer'in mezarına da bu kupayı götüreceğiz. Bir şehir olarak hak ettik. Tırnaklarımızı kazıdık. Çok şeyler, çok bedel ödedik. Bu taraftar çok bedel ödedi. Yani ben tek yaşlısından, gencinden, çoluk çocuğuna kadar, emekçisine kadar, işçisine kadar biz bu kupayı sonuna kadar alnımızın teriyle hak ettik abi.
Her gerek spas.
Bunu da konuştu, bunu da konuştu.
En büyük Ahmet.
Şampiyon olduk. Neler söylemek istersin?
Çok mutluyum. Her zaman en büyük Ahmet. Birinci ligde de şanslar dilerim.
Şampiyon!
Belediyeleri aldık, Ahmet'in maçını da aldık. Serkeftin jme tevara.
Her bir şey.
Ahmet halkı bunu aslında uzun yıllardır hak etmişti. Rahmetli Şeyhmus Özer Deniz Naki döneminden beri bu şampiyonluğun peşindeyiz. Çok çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Darısı Van Spor'un başına da Ahmet bunu ciddi anlamda mutlu olmayı hak ediyor. Şampiyon Amedspor.
Şehmuz Özer'e gelsin, Deniz Naki'ye gelsin. Her bir Amedspor.
En çok biz üzüldük, en çok biz seviniyoruz. Şampiyon Amedspor.
Abi tek bir şey demek istiyorum. Birincilik bizi beklesin. Başka bir şey demiyorum. Yeter ki o birincilik bizi beklesin.
Valla sonunda şampiyon olduk, ne mutlu bize ya. Ama çok uğraştık ya. O dünkü bilet sıkıntısı yüzünden yapamamıştık. Ama sonunda yaptık, şampiyonuz. Birincilik bizi beklesin.
Abi öncelikle Sonuna kadar hak ettik.
tamam.
Eze eze, direne direne kazandık. Bu şampiyonluğu bu hak ediyor. Bekle bizi Süper Lig diyorum. Birincilik demiyorum, Süper Lig diyorum.
Evet. Abla gelsin, abla önce.
Evet.
Bitti sonunda. Şampiyon olduk.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Çok, çok mutluyuz. Bu anlatılmaz. Yani şu anda ne söyleyeceğimi bile bilmiyorum. Bu şampiyonluğumuzu Şehmuz Özer'e ve Ali Gaffar Okan'a armağan ediyoruz.
Gerek spas.
Bir pas.
Öncelikle şampiyonluk yolunda Amedspor'a başarılar diliyorum. Bu kupayı Şehmuz Özer için aldık. Şampiyon, tamam. Kürtçe konuşayım.
Kurdi.
Serkeftin ji Amedê ra, ji gelê Kurd ra û her türlü bi Tirkî jî kan xeber didim. Bu yıl Amedspor'a yapılan saldırılar faşistliğe karşı onurlu duruşunu gösterdi ve şampiyonluk hakkını kazandı. Amed'e serkeftin diliyorum. Her bir şey Amed, her bir şey gelê Kurd.
Kaptanım rahat uyusun, kupa ona geliyor. Her bir şey Ahmet.
İstanbul takımı tutmak hevestir, memleket takımı tutmak şereftir.
Şimdi biz uzun yıllardır bekliyorduk bu şampiyonluğu. Niye bekliyorduk? Biz Şehmus Özer için bekliyorduk. Şehmus Özer'in ölümü bizi çok üzdü. Biz onun için şampiyon olduk. Kupayı onun için bekliyorduk. Bu şehir, bu takım, bu yüzden bu şampiyon. Şehmus Özer'in anısına bu kupayı aldık ve onun kabrine götüreceğiz. Allah ona rahmet, rahmet, rahmet eylesin. Başımız sağ olsun tekrardan. Allah sizden de razı olsun.
Serkeftin ya me hemûya ye, gelê me bûn yek û em hev re serketin. Ev kupeyê ji bo Kaptan Şêxmûs bira diyarî be û malbata Şeş Pasêr jî ez silavê germ û zêde ji wan dişînim. Malbata Şeş Pasê xizmetek gelekî zêde ji bo Ameda me kir. Serkeftin ji bo Şeş Pasê, serkeftin ji bo Amedê.
Çok mutluyum. Buradan Amedspor yok diyenlere sesleniyorum. Amedspor burada, siz neredesiniz? Her bijî Amed!
Zafer inananlarındır, inandık, başardık. Amedspor diye bir şey yok diyenlere kapak olsun.
Ümit Özdağ gör bunları.
Çok şükür ez ê Kurdî bêjim, ez Tirkî nizam bêjim. Şükür mala Xwedê ava, Amedspor gurura me, tamamê gelê me Kurda ye. Em bi ser ketin, me qezamiş kir, bera Bursa îdî qansê lê keve, bera baş bimire, geber bibe. Her bijî Amed, tam şerefa me ye, gurura me ye, hesiyeta me ye. Her bijî, her bijî Serok Amed. Şampiyon Amedspor, şampiyon Çekdar, Çekdar, Çekdar ketiye şûna Deniz Naki. Her bijî. Deniz, ev kup ev her ser mezelê Şêxmûs şehîd. Em gere me soz daye pê em ê bi ser mezelê Şêxmûs Kaptan.
Deniz selam.
Deniz Nayke de selam. Ji Amedê heta Almanya. Deniz. Ev kup ji te re tê. Demirtaş'a selam başkanê me re inşallah derîkî xêrê jî vebe. Her bijî, her bijî, her bijî.
Merhaba ji te re.
Merhaba, merhaba. Qediya xelas bû.
Wala ev 10 sal e em sade xemgîn bûn. Me digot a îro, a sibê, a îro lê înşallah way em bi ser ketin. Da rê me vekiriye. Heta salka dinê em naleyzin. Direkt Süper Lig. Ev takım Şampiyonlar Ligi jî heq dike. 70 milyon taraftarê vî takımê hene. Ev ê ku dibên Amedspor tune ye. Ew tune ne, ew Amedspor heye ew ê hebe jî.
Em îro zaf kêfxweş in. Em vê şampiyondiyê, em diyariyê li êl zîndana ku berxwe didin û ji kaptanê me Şêxmûs Özer bijî Amedspor, bijî Amed, her bijî.
Şampiyon Amedspor, şampiyon Amedspor. Mala Leylo.
Serkeftin!
Abi ben 50 dolarımı bozdurdum maça gelebilmek için. Şampiyonluğa her şey feda abi. Bu şampiyonluğumuz Şehmus Özer'e armağan olsun. Üç büyük değil, tek büyük.
Formayı wî derxist. Polîsa, min dîsa gêrî xwe kir. Her tiştî boy wî.
Bu şampiyon. Ev serê çend sala em sekinîn heya îro. Yani digoya bi Tirkî em ê bêjin, Kurmancî jî em ê bêjin. O sene bu sene işte taraftar işte şampiyon me got heya ke em îro bûn şampiyon. Çar heb şampiyonê mezin ne ê pênca jî Amedspor e. Selav ji Saadîn Demirtaş re her bijî Amed.
Her bijî.
İşte taraftar, işte şampiyon.
Kelimelerin bittiği yerdeyiz, şampiyonuz. Diyecek hiçbir şey yok, sadece eğleneceğiz artık bu akşam ve haftalarca sürecek bu şampiyonluk kutlamalarımız. İnşallah. Çok mutluyuz. Amedspor şampiyon. Seneye TFF ve beIN Sports bizi beklesin. Bütün yayıncı kuruluşlar bizi beklesin. Biz orada olacağız ve çok büyük bir kulübüz.
Bugün bize bir bayramdır.
Oldu oldu diyenler var ya, harbiden oldu.
Şirin.
Belê.
Saleke em hetikin di vê rêya da. Em pirê êşiyan, em pirê êşiyan, em pirê westiyan.
Ne salekê bi salayê.
Saleke em bedelên bêhtir mezin didin.
Belê.
Ne alî wekî alîgirekî hema werin maçê û biçin. Piştî maçê me pir pir cefa xwar. Pirê emek me da. Dixwazî çi bêjî?
Hemû tişt ji bo ev serkeftinê bû, ji bo ev şampiyoniyê bû. Gelê Kurd heta ana êşên gelek gelek giran kişandibû. Êdî hewce bû ku riyê wan bikene. Ev şampiyonî di aliyê tîmê welat de, tîmê herêma me de dewrkî nû vekir. Amedspor pêşiya hemû yani tîmê me welatê me kir. Ji ber viya em pir kêfxweş in ji xwe û Amedspora me jî êdî cihê wî ne vira bû, diyar bû ji xwe. Bi sala em vira da ma. Êdî cihê me Lîga herî mezin e û piştre Lîga Ewropayê. Bila benda me bin, em tên, gelê Kurd tên û em bi coş tên.
Ka em herin tatliyekê bixwin.
<laughs> Em ya tatliyekê bixwin, me ax kir îja.
Dev xatirê we.
Îja ez te re bipirsim.
Bipirsin.
Wekî te jî got bi sala em dihat ji xwe alîgir bûn û îsal jî salekî me vê kedê da û me têkoşte ji ber Amedsporê. Yani tu dixwazî çi bêjî bi salekî me kedek hinek zehmet da û me cefa kişand sonî em bû şampiyon.
Çi pêwist bû me ew kir. Ew qas. Wisa lazim bû me wisa kir. Vê carê em ê bêhtir bêhtir cefayê bixwin û emek bidin. Em ê bên cihên xweştir. Abi birbirimize röportaj veriyoruz. <laughs> Bravo jî derkeve.
Ez bona Amedê pir duygulanmış bûm. Em me qezenç kir ji me re mîna eydekî bû. Ew ê digot kulüba me tune ya Amed Spor bir kulüp yoktur. Ew lê min zeke çara heyî ya tune yî.
Merhaba ji we re û bi xêr hatin. Tu jî bi xêr hatî. Ew ê teyî digot Ümit Özdağ Bahçeli. Elvê ve özellikle ji we re dibêjim. Tedî we digot Amed diye bir yer yoktur. Amed diye bir kulüpte de bahsedilmez. İşte Amed, işte kulüp, işte şampiyon. İşte serketin.
Na tişî nabêjim me keyf dike keyf dikê bes e o kadar.
Belê.
İyi.
Keyf dike bes e.
İyi.
Her bir
Ben özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nde Bahçeli'ye sesleniyorum. Bahçeli'ye sesleniyorum Bahçeli. Amed Spor var mı yok mu? Amed Spor var mı yok mu?
Her bir Ahmet. Buradayız. Her yerdeyiz. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde değil. Dünyadayız, dünyada.
Ben Almanya'dan geldim. Amedspor için buraya geldim. Buradan bütün Kürt halkına sesleniyorum. Onurlu Kürt halkı, şerefli Kürt halkı, lütfen Amedspor'a destek verin. Amedspor'u tutun. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ı bir kenara bırakın. Sizin asıl takımınız Amedspor'dur. Çünkü Amedspor bütün onurlu şerefli Kürt halkının takımıdır.
Yani abi yıllardır verdiğimiz çabaydı şeydi yani bu sene boşa çıkmadı çok şükür Allah'ın izniyle aynı çabayı, aynı başarıyı, aynı şeyi her sene, her sezon yani devamını da istiyoruz, bekliyoruz abi. Yani güzel bir sezondu, güzel bir şeyle kapattık, şampiyonlukla kapattık. Yani inşallah her zaman şampiyon olmamız dileğiyle teşekkür ediyorum.